Vahşisin.
Bundan hala hikaye olur mu? Yavaş yavaş imparatorluğunu kuran kudretli baba. Büyük bir olay olacak. Şirketim, söyleme sahip olmasın, Türk sinemasının en iyilerindendir.
Tanıştırayım. Astrolistimiz Selma Hüner.
Memnun oldum efendim. Bendeniz Hayri Sonsöz. En büyük hayranınızım efendim. Ramiz Bey'den hususiyetle rica ettim burada bulunmanızı.
Memnun oldum. Nedir alakanızın sebebi?
Efendim, Ramiz Bey'in hayatını filme çekmek istiyorum. Lütfederseniz sizi başrolde oynatmak istiyorum. Ha, siz söylemeden hemen ekleyeyim. Bütün şartlarınız kabul. Her şey istediğiniz gibi olacak. Ancak bir maruzatım var.
Neymiş o?
Takdir buyurursunuz ki aşksız film olmaz. Diyorum ki e, <laughs> lütfen affınızı talep ederek Selma Hanım'la birlikte, yani <laughs> film icabı bir aşk olsa, ha?
Nasıl bir aşk?
Büyük bir aşk. Büyük bir imkansız aşk.
Neden imkansız?
Çünkü aranızda biri olacak. Saadetinize mani biri. Örneğin hasta bir kardeşiniz ya da eski bir sevgili. Ne dersiniz?
Sonunda ama kavuşacak mıyız?
Ama kavuşursanız aşk olmaz ki.
İlla acı çekeceğiz yani. Hiç mutlu olamayacağız.
Gel benimle. Ben sizi bulurum.
Ya ama bizim çocuklar gelseydi, bilgi toplasaydı en azından, olmaz mı?
Halledeceğim ben. Ağlama. Böyle yaşayacak değiliz.
Ne yapacaksın?
Kenan'la konuşacağım.
Hayır sakın. Ne diyeceksin?
Kenan'ın arkasından iş çeviremem Selma. Getirttim zaten. Gidip alayım.
Ramiz, Ramiz dur bir dakika.
Dağıtacağım orayı. Hale bak. Böyle mi baktılar sana? Ya ne tembih ettim ben onlara?
Ben saldım abi. Toparlarım. Döndüm ya. Sahi. Şoförün yanında soramadım. Sen niye beni apar topar çağırdın?
Geçelim de içeriye. Konuşuruz.
Bunlar kim ya?
Ee, filmciler. Bunlara da bir yüz verdik ya. Kuyruk gibi ayrılmazlar peşimizden. Arkadaşlar böyle fotoğraf çekmeyin her yerde ama. İnin aşağıda bekleyin.
Adam tuttum. Dört aydır bekliyor garda. O haber verdi. Lütfen dedim. Ne olur iner inmez gazinoya dönmesin.
Son görüşmemizi hatırlasana abi. Sana mı dönecektim?
Tabii ki. Tabii ki bana dönecektin. Bekledim seni. Aradım, yazdım. Dört ay. Ama biliyor musun? Artık tükendim Kenan. Bitap düştüm.
Gelme o zaman abi.
Merak etme bu son. Hem planım filan da kalmadı artık. Son kez soruyorum. Geliyor musun? Yardım edeyim dedim, daha beter oldu. Bırak telafi edeyim dedim, müsaade etmedin. Ben de insanım Kenan. Bu kadarı kafi. Yeter. Son kez soruyorum bak, dönecek misin evine? Vazgeçiyorum diyorum. Bir şey desene.
O zaman unut bizi. Neydi? Kenan bir kan. Eğer evin burasıysa artık, aileni de buradan bul. Çünkü artık bir ailen yok.
İlk ne zaman İstanbul'a geldiniz Ramiz Bey? Serüveniniz nasıl başladı?
İlk bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaydı. Arkadaşlar biraz müsaade edin. Bir saat sonra devam edelim. Geç otur konuşalım çocuk. Hmm. Şey...
Giremezsin. Nasıl giremem ben her zaman? Masalar dolu birader. Zorla çıkarma, yasak. Bütün masalar dolu birader. Ama her yer bomboş.
Hatırladın mı? Seni de almamışlardı ilk geldiğinde. İstanbul'un en baba, en tepe yerine götür demiştim beni. Niye geldik abi buraya dedim. Bu masaya baktın şöyle bir. Hatırlıyor musun ne dedin? Benim olacak şeye alıcı gözüyle bakmaya.
Benim olacak şeye alıcı gözüyle bakmaya. Ne oldu çocuk? Söylesene.
Yok be abi. Mutluyum bakma. En tepeye çıkacağım diyordun. Bir kayboldum ortalıktan. Baksana. Nüfuzlu konuklar, gazeteciler, fotoğrafçılar, filmciler, korumalar, herkes. Herkes dört dönüyor etrafında.
İstedim aldım. Fena mı oldu?
Olur mu?
Onu seyretmeye geldim buraya. Yükselmeni. Ama bir şey unutmuşum. Kendimi. Birlikte çıktık yola. Senin hiçbir şeyin yoktu. Şimdi her şeyin oldu. Benim her şeyim vardı. Param, nüfuzlu bir ismim, ailem. Şimdi hiçbir şeyim kalmadı. O hariç. Olsun be abi. Varsın hiçbir şeyim kalmasın. Selma var ya. Bu kadın var ya. Bu kadın benim her şeyim Ramiz abi.
Korktum Ramiz. Ne yapıyorsun orada? Ne oldu?
Bitti Selma.
Bitti. Ha, söyledin mi Kenan'a? Tamam mı dedi, ne dedi? Üzüldü mü çok? Bir şey desene. Çok mu kötü?
Bilmiyor Kenan. Bilmeyecek.
E ne bitti o zaman? Nasıl?
Bitti işte. Öyle olması gerekiyor.
Doğruyu söyle bari. Bitti diyorsun ya. Hiç olduk mu biz? Söyle. Hiç sevdin mi beni?
Sevmedim. Anlık bir şeydi geçti. Unut beni. Kenan'a dön.
Hırsından yaptın değil mi? Her şeyin vardı senin. Ama ben Kenan'laydım. Dayanamadın değil mi? Kullandın beni. O yüzden çağırdın Kenan'ı. Beni başımdan atmak için. Aşağılık yalancı! Ramiz. Ramiz turna olmuş. Sevdin beni biliyorum. Görüyorum işte. Gitme. Gitme.
Ben değil Kenan hak ediyor seni.
Ramiz abi, aldım çiçekleri. Selma ne oldu? Ne oldu, niye toplanıyorsun?
Gidiyorum da ondan. Defolup gideceğim. Bir daha hiçbiriniz göremeyecek yüzümü.
Ne? Nereye gidiyorsun? Selma, yeni geldim ben daha.
Her şey seninle alakalı değil, tamam mı? Senden başkaları da var bu dünyada. Bir dön bak etrafına ya, bir dön.
Ramiz'i mi diyorsun? Üzdü mü seni? Kavga mı ettiniz? Ben konuşurum onunla. Terstir merstir ama dinler beni. Ne oldu söyle, ben düzelteyim aranızı.
Yapma ne olur. Öldürecek misiniz siz beni?
Ne yaptım ki? Selma. Se- Selma, Selma dur.
Bırak şunu.
Bırakmam.
Bırak dedim, ne yapıyorsun?
Seninle geleceğim.
Nereye geleceksin?
Nereye gidiyorsun işte, senle geleceğim.
Kenan niye yapıyorsun?
Dayanamam ki bu haline. Nasıl bırakırım seni? Yanında duracağım. Elini tutacağım. Sana bakacağım. İyi edeceğim.
Kenan. Kenan.
Ağlama artık, tamam bak. Geldim. Kavuştuk işte.
Olmaz. Kavuşursak aşk olmaz.
Olacak. Seni hiç bırakmayacağım, söz. Gel. İzin ver iyi edeyim seni. Gel kendini bana bırak. Bana yaslan. Gel. Ver elini. Gel. Gel. Tamam. Allah aşkına gel böyle. İstirham ederim. Burası senin yerin.
Geç otur çocuk. Sen idare ediyorsun burayı. Duyduk ki paraya sıkışmışsın.
Dayı ben...
Ama bize gelmeden gazinonun kasasından almışsın. Al bakayım bunu. Oraya bakma. Yeni bir iş bulana kadar idare et. Kovuldun.
Kırın bacaklarını.
Aferin çocuk be. Öğreniyorsun.
Ne zaman döneceksin abi buraya? Kapandan o kumarhaneye. Selma yüzünden değil mi? O film işi yüzünden kapışmışsınız. Anlattı. Daha neredeyse bir yıl olacak be abi. Ne inat varmış sizde de.
Neyin adı be çocuk? İşin başımdan aşkın benim. Sen şu yılbaşı programını göster de ben gideceğim.
Bekle, içeride bırakmıştım. Metin, koş bak çocuğu fazla hırpalamasınlar. Hadi, hadi.
Ne çabuk geldin.
Kenan bitti.
Kenan yok. Geç otur istersen.
Hapse girmişsin.
Yattık çıktık bir iki ay. Bir şey değil.
Hiç değişmemişsin.
Sen de.
Güzel oldu yılbaşı programı biliyor musun? Kenan hazırladı her şeyi. Bu şeyle kapatacağım. Bir ihtimal daha var. Belki gelirsin sen de. Ben gideyim.
Hiçbir şey için geç değil Ramiz.
Yapma.
Niye gelmiyorsun buraya? Ben niye gelemiyorum yanına? Böyle mi yaşayacağız yıllarca? Bu mu istediğin?
Kenan.
Çok seviyorum Kenan'ı. Buramdan seviyorum. Hayatım boyunca tanıyormuşum gibi. Tırnağına zarar gelse dünyayı yakacak gibi. Ama seni
Söyleme.
elimde değil. Bağırmak istiyorum. Kenan'ın ayaklarına kapanmak istiyorum. Gelip seni sarsmak istiyorum. Çünkü hala geç değil Ramiz. Bekleyecek misin geç olana kadar?
Nereden geldin buraya?
Her gün bekledim seni gel diye. Unutmadım seni de diye. Ben unutmadım Ramiz. Sen unuttun mu beni?
Alo. Benim ne oldu? Ne? Tamam sağ ol. Bir oğlum olmuş.